Merhabalar, bugün Atakan'la Kim Kazanır'ın yeni bölümündeyiz. Biliyorum çok istiyorsunuz, uzun zamandır da çekemedik ama maalesef çok yoğunuz. Hem benim okulum olsun hem abimin işleri olsun, tutturamadık. Bugün de derbiyle özel tekrardan başlıyoruz. Elimizden geldiği sürece maçların ön analizlerini sizlerle beraber yine sunacağım. Öncelikle Galatasaray'ın taktik analizinden başlayalım. Kalede Muslera, Davinson Sanchez, Abdülkerim, sağ bek Sacha Boey, sol bek Angelino. Orta sahada Okan Hoca artık Kaan Ayhan'ı daha çok oynatıyor Oliveira'ya falan göre. Çünkü zaten Kaan Ayhan biliyorsunuz önceden kariyerinde de M D O oynamış bir oyuncu. M D O'da da Torreira ile beraber kendisi oynuyor. Yanında da Torreira var. Önlerinde Kerem var on numarada ki ben Kerem'in on numara performansını en azından hiç beğenmiyorum. Okan Hoca nasıl buluyor bilemem. Ama Manchester United maçında Kerem gol attığını biliyorsunuz. Zaha oyundan çıkmıştı ve Kerem sol kanata geçmişti. Ki sol kanata geçince de performansı en üst seviyeye çıkıyor. Ama on numaradayken hiç beğenmiyorum. Tabii ki Kerem'i on numarada oynatmasının sebebi hem e, Türk kuralından dolayı oynatıyor. Ayrıyetten de Kerem gibi bir oyuncuyu kaybetmek istemezsiniz. Çok normal. Ama on numarada oynatacak başka alternatif yok. Mertens yetmişten sonra veya altmıştan sonra girerse e, katkı sağlayabiliyor. Onun dışında Zaniolo biliyorsunuz zaten yok. Sol kanatta Barış Alper, sağ kanatta Zaha. İki mevkisi değişebilir Barış Alper'le Zaha'nın ve forvette de Icardi var. <laughs> Icardi'nin numarası bu arada eski kalmış, doksan dokuz olarak kalmış. Eskilere yad edelim, dokuz numara Icardi. Galatasaray'ın oyun sistemi aslında geçen sezondan beri çok değişen bir şey yok. Okan Hoca biliyorsunuz geldi, şampiyon yaptı. Ayrıca takım da bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde grup maçlarında. Beşiktaş'ı da bu arada Galatasaray'dan sonra anlatacağım. Galatasaray'ın oyun sistemine baktığımızda genel olarak üçgen pres var geçen sezondan beri. Ki geçen sezonda orta saha üçlüsü Oliveira, Torreira ve Mertens'ti. Ama artık Oliveira'nın kötü performansı, Torreira'nın orta sahada biraz yalnız kalması, Mertens'in ilerleyen yaşından da dolayı orta saha üçlüsü biraz değişti. Arkada görüyorsunuz Galatasaray'ın düzenli bir oyun sistemi var. Bir de isterseniz bunu üç boyutludan izleyelim. Evet, oynatalım abim. Galatasaray biliyorsunuz daha çok defanstan oyun kurmayı seviyor. Ayrıyetten de görmüş olduğunuz üzere Kaan Ayhan hem ana mevkisi stoper olmakla beraber M D O'da oynayabildiği için top kaleden, Muslera'dan yani defans bölgesinden çıktığında stoperi üçlüyor, defansı üçlüyor. Bu da Angelino'nun ne kadar kademe hatası yapsa da ofansif yönünü biraz daha üst seviyeye çıkarıyor. Sacha Boey'a zaten söylenecek söz yok. Bindirmesini de yapar, geri gelmesini de yapar, bekleri de takip eder. Torreira, Kaan Ayhan'la beraber oynadığından beri biraz daha istekli, biraz daha agresif ileri doğru oynayabiliyor. Bu da tabii ki Torreira ayrıyetten de Galatasaray için iyi bir artı. Zaha'nın sağ kanatta olduğunu varsayıyorum. Bu arada bu ekranda gördüğünüz tabii ki muhtemel ilk on bir. İlk on birde değişiklikler olabilir ama maç saatinden önce bu ilk on bir sunuluyor.
Sağ kanatta Zaha da olabilir, sağ kanatta Barış Alper de olabilir. İki oyuncu da ters ayaklarını iyi kullanıyor. İki oyuncu da hızlı ve süratli, driblingleri de iyi. Bu yüzden kanat çok fark edeceğini düşünmüyorum. Ki Zaha da kariyerinde çoğunlukla sağ kanatta oynadı, gizli forvette oynadı, sol kanatta da görev aldı. Forvette Icardi var. Zaten artık Icardi'yi anlatmaktan <laughs> sıkıldım ben. Sırtı dönük çok iyi oynayabiliyor. Kafa vuruşları çok iyi. Onun dışında tek vuruşları zaten üst düzey seviyede. Bunu sadece Süper Lig için demiyorum. Dünya futbolunda üst düzey seviyede bir ilk vuruş tekniği var. Galatasaray'ın genel olarak oyun kurgusu defanstan topu çıkar, bekleri ile sür ve orta sahayı hücumla beraber biraz da oyunu ileri yık olacak. Beşiktaş bu oyun sistemine karşı nasıl çıkabilir ki biliyorsunuz hazırda Şenol Güneş kovuldu. Yani istifa etti daha doğrusu. Burak Yılmaz bu maçta teknik direktörde olacak. Nasıl hazırlanmış onu da artık maç saatinde akşam göreceğiz. Ama Galatasaray'ın genel olarak oyun kurgusu üçlü sistemden biraz daha çok beklerle olmuş. Geçen sezon işte Rashica'yla, onun dışında Mertens'le, bu tarz oyuncularla biraz daha üçlü pres sistemini uygulayabiliyordunuz. Ama bu sezon gelen oyuncularla Angelino'yu üçlü sistemle uygulamak yani çok da mümkün olmayan bir şey. Çünkü kendisi kademe hatasını biraz fazla yapan bir oyuncu. Ki bunu Manchester United maçında da gördük. Süper Lig'de de örneklerini gördük. Ama hücum yönünde etkili olan bir oyuncu. Bu yüzden de üçlü presten daha çok da dediğim gibi daha çok bekleri oyuna yıkıp bu sayede Galatasaray biraz daha istediği oyunu, zaten kendi evinde olması da büyük bir avantaj. Rams Park'ta maç. Bu yüzden de daha iyi bir oyun, daha istediği seviyede bir oyun gösterebilir. Galatasaray'ın taktik analizi bu kadardı. İsterseniz şimdi de gelin size Beşiktaş'ı anlatayım. Beşiktaş'ta da biliyorsunuz yönetim kurulu çok kötü bir dönem geçiriyor. Taraftarların da buna belirli bir sistemi var. İşte İstanbulspor maçında biz de maça tepki videomuz kanalda ilk beş dakikalık sessiz bir protestoyla protesto, protesto etmişti yönetimi. Onun dışında bu sezona bakılırsa Beşiktaş'ta transferler kötü. Yani diğer üç iki büyük Galatasaray ve Fenerbahçe'nin yanına yaklaşacak transfer hiç yapılmadı. Onun dışında sakatlanan oyuncular var. İstenilen performansı göstermeyen oyuncular var. Şenol Güneş gönderildi. Bence yönetimin gitmesi gerekiyordu. Yani Beşiktaş'ta durumlar biraz karışık. Ama kötü olduğuna bakmayın Beşiktaş'ın. Tabii ki derbi bu. Sonucun ne olacağı belli olmaz. Kadroda da kalede Mert, önünde Amartey ve Koli, sağ bekte Rozier, sol bekte Bahtiyar Zaynutdinov <laughs> olması gerekiyor sanırsam. Hacı Ahmetoviç ve Gedson. Önlerinde Tayfur Bingöl gözüküyor ama ben on numarada oynayacağını düşünmüyorum. Tayfur Bingöl'ün Beşiktaş'ta nasıl oynadığını da açıkçası çok bilmiyorum. Sol kanatta Rashica, sağ kanatta Raşit Ghezzal ve forvette de Vincent Pate Aboubakar var. Bu dediğimiz gibi muhtemel ilk on bir. Tayfur Bingöl'ün maç kadrosunda olur mu ondan bile emin değilim. on numarada gözüküyor. dört iki üç bir oynuyor bu arada Beşiktaş. Ama bana kalırsa Tayfur Bingöl'ün on numarada oynamaması gerekiyor. Raşit Ghezzal'ın belirli bir sakatlığı vardı. O sakatlığı atlatmıştı. Eski performansından ne kadar uzak olsa da hala kalitesi olan bir oyuncu. Aboubakar zaten Beşiktaş'ın artık en iyi iki oyuncusundan biri diyebiliriz. Diğeri de zaten orta sahadaki Gedson. Gedson'la Aboubakar'ı çıkardığımızda Beşiktaş'ın hali cidden çok kötü.
Rashica da sezon başında Galatasaray'a çok istenmişti. Kendisi de istemişti. Galatasaray da istemişti. Fakat ani bir aslında transfer çalımı da diyebiliriz buna. Beşiktaş'a transfer oldu. O da istenilen performansı tam gösteremedi. Sadece bek takibi <laughs> yapıyor diye bir yorumlar var e, sosyal medyada. Onun dışında defans hattı Afrika Uluslar Kupası'nda ne olacak bilmiyorum. Çünkü hepsi gidebilir. <laughs> Ne oldu?
<laughs> Güldüm.
Ne oldu?
Benzetmem müthişti. Devam. Devam edebilirsin. Sıkıntı yok.
<laughs> Devam edebiliriz. Onun dışında stoper kötü. Amartey'i ben çok beğenmiyorum. Omar Colley geçen sezonun devre arasından beri iyi oynuyor aslında. Bahtiyar kim tanımıyorum. <laughs> Açıkça söyleyeyim. Orta saha olduğunu biliyordum. Sol bek olarak görev alıyor. Hatta geldiği ilk maçta da Dinamo Kiev'e de gol atmıştı. Sağ bekte de Rozier. O da eski performansından biraz uzak bir oyuncu. Beşiktaş'ın genel olarak sistemi Şenol Güneş'le beraber daha çok orta aç, Aboubakar gol atsındı. Ki çok da mantıklı bir sistem değil. Artık Süper Lig eski Süper Lig değil. Yeni gelen oyuncularla beraber Süper Lig'in seviyesi çok fazla arttı. Bu yüzden de bu sistemde ne kadar sağlıklı kalabilirdi diye düşünüyorduk. Kalamadı. Gönderildi maalesef. Beşiktaş adına Burak Yılmaz bu arada teknik kulübede teknik direktör olarak maça çıkacak. İlk maçını kazandı İstanbulspor'a karşı. Fakat dediğimiz gibi derbi bu. Ayrıca Rams Park'ta formda olan bir Galatasaray'a karşı Beşiktaş'ın durumu yani biraz zor açıkçası. Ama ne kadar ne olursa olsun, kim ne kadar kötü olursa olsun derbilerin her zaman tadı farklıdır. Her zaman derbilerin ne kadar önemli olduğunu büyük camialar, büyük kulüpler bunu düşünüp zaten maça çıkarlar. O yüzden sonucu şimdiden çok söylemek mümkün değil. İsterseniz gelin bir de üçlü sistemde, üçlü sistem değil, üçte de anlatalım. Beşiktaş'ın yani bu maçta daha çok puanla veya puanlarla ayrılması için yapması gereken kesinlikle korkak oynamaması, ürkek oynamaması, pas yapmaya çalışması ve Galatasaray'ın ilk yirmi dakika içinde önde basması. Galatasaray'a pas yaptırmayacak bir şekilde ayrıyetten de çok korkmadan, ürkmeden, ne olduğunu bilerek, oyun sisteminin ne olduğunu bilerek oynaması lazım Beşiktaş'ın. Ve aslında en önemli kriterlerden biri de Aboubakar'ın bulduğunu atması lazım. Bu maçta Beşiktaş için çok kaçırma şansı yok. Hani Galatasaray kendi evinde oynuyor. Ayrıyetten formda. Hani belki bir iki pozisyon kaçırabilirler ama Beşiktaş için maalesef öyle bir şansları yok Beşiktaş'ın. O yüzden Aboubakar bulduğunu atacak. Ürkek oynamayacaklar, korkak oynamayacaklar. Ayrıyetten de Gedson Fernandes'e de yine bu maçta çok büyük bir iş düşüyor. üç D'de de görmüş olduğunuz üzere top defanstan çıktığında Tayfur Bingöl'ün biraz daha geriye gelip Hacı Ahmetoviç'in topu dağıtıp Gedson'la beraber Gedson'un takımı atağa kalkındırmasını bekliyorum. Ayrıca Rashica'nın derine çizgileri inmesi biliyorsunuz meşhurdur. Bunu Premier Lig'de de yaptı, Süper Lig'de de yaptı, milli takımda da yapıyor.
Aboubakar'ın artık adamın her türlü attığı gol var. Sırtı dönük, kafa, voley, bir rovaşata atmadı herhalde ki onu da geçtiğimiz zamanlarda atmıştı. Dediğimiz gibi Aboubakar'ın bulduğunu atması gerekiyor. Ayrıca de Rachid Ghezzal'ın da bu maçta en azından biraz daha istekli oynaması lazım. Rachid Ghezzal'ın biraz daha baktığımızda eski maçlarda böyle çok istekli değil. Topu daha çok ayağında tutan, işte kenara çekip orta açan bu şekilde oynamaması gerekiyor. Rachid Ghezzal'ın biraz daha kendine inanıp, kendi isteyip daha azimli, daha çok oynamak istemesi gerekiyor aslında. Valentin Rosier de aslında bu maçta çok büyük bir iş düşüyor. Çünkü Valentin Rosier bekteyse bile karşısında Zaha ve Barış Alper gibi iki tane hızlı hücumcu kanat oyuncusu olacak. Bunları durdurmak da maalesef Beşiktaş adına çok kolay değil. O yüzden de Rosier'de burada biraz büyük bir iş düşüyor. Ama bana kalırsa Beşiktaş'ın bu maçta puan alabilmesi için, yani Rams Park'tan yenilmeden dönebilmesi için ürkek oynamaması gerekiyor. Korkmadan oynayacaklar. Ayrıyetten de pas yapmaya çalışacaklar. Öyle gidip uzun top atmalardır, kontra oynamaktır. Bu tarz oynarlarsa ilk yarıdan Galatasaray iki üçe bile bulabilir. Ama adam gibi oynarsa, aslında bunun biraz da tabiri budur. Korkmadan bastırıp oynarsa, Galatasaray ön presini yaparsa Beşiktaş buradan puanlar alabilir. Ayrıyetten Aboubakar bulduğunu atacak. Kaçırma gibi çok bir şans yok. Gedson Fernandes de bugün orta sahada en çok yorulan isim olabilir. Ayrıyetten bu maç için söylüyorum. Gedson Fernandes bu maç için en çok mesafe kat eden oyuncu da olabilir. Ki eğer Beşiktaş buradan puan almak istiyorsa öyle de olması gerekiyor açıkçası Gedson Fernandes'in. İsterseniz yavaştan skor tahminlerine geçelim. Abim de bu arada yanımda. Abim de söyleyecek skor tahminini. Ben tam bir derbi havası bekliyorum bugün. Güzel bir maç olacağını da düşünüyorum. Dediğimiz gibi aslında abimle beraber en büyük temennimiz hakemleri konuşmadan daha çok maç içindeki futbolu konuşabileceğimiz güzel bir derbi olur. Benim aklımda ya iki iki berabere ya da iki bir Galatasaray alır gibi var ama daha çok iki iki berabere diye düşünüyorum. Sen?
Benim kendi düşüncem Galatasaray üç bir yener.
Çok iddialı. Ben daha çok iki iki beraberlik diye bekledim. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. İsterseniz abone olup katıldan bizi destekleyebilirsiniz. Akşam maç saatinde abimle beraber sizle beraber olacağız. Kendinize iyi bakın. Maç saatinde görüşmek üzere.